Hayatınızda yeni bir fikir, iş teklifi, yeni girişimler ya da eğitim kararı alabilirsiniz ve gündeminize gelebilir. Merkür bu hafta destekleyici olduğu için sosyal medya, yazma, öğrenme, öğretmen, öğretmenlik, danışmanlık gibi işlerden gelir aktarabilir. Girişim düşünüyorsanız, yeni bir iş açmak istiyorsanız, yeni başlangıçlar için hem aşk hem para hem kariyer hayatınız, hayatınızda yirmi sekiz Haziran'dan sonrası daha uygun olacak. Zihniniz çok aktif, plan yapma ve hedef belirleme için bu hafta çok önemli olacak sizin için. İlişkilerde mesajlaşmalar bu hafta artabilir. Aşk enerjiniz yüksek olacak. Uğurlu bir cümle her şeyi başlatabilir. Gizli kalan duygular ortaya çıkabilir. Yüzleşmeler yaşanabilir. Yeni ayın e, ayı yaklaşırken içe ise içe çekilme ihtiyacı da bazı günler ortaya çıkabilir. yirmi dokuz Haziran Cumartesi günü ve sonrasında cesaretiniz artıyor ama agresiflikten kaçının. Ne söylediğin kadar nasıl söylediğiniz de çok önemli olacak. Yazmak, konuşmak, anlatmak sizi hem şifalandıracak hem de kazandıracak. Kalpten geçenleri dışa vurma zamanı yaşayacaksınız bu hafta. Sevgili İkizler Burcu, bu hafta özellikle kendini anlatma, ifade etme, yeni kararlar alma haftası olabilir. yirmi sekiz Haziran'daki yeni ay enerjisiyle birlikte hayatında yeni bir sayfa açabilirsiniz. Aşkta, parada, sosyal hayatta kendinizle yeniden tanışacaksınız. Unutmayın, zihin sizin silahınız, kalbiniz ise pusulanız olacak. Uğurlu günlerinizin yirmi beş Haziran ayın Venüs'ün etkisiyle duygusal mesajlaşmalar, flörtleşmeler için uygun.